Büyükşehir Belediyesi'nin seyir terasında başlattığı yenileme çalışmalarında sona gelindi. Çalışmalarla tesisin otopark kapasitesi arttırılıyor, yürüyüş yolları ve çevre düzenlemesi yapılıyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi sosyal tesislerde başlattığı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Fen İşleri Dairesi Başkanlığı koordinesindeki ekiplerce yenileme ve bakım çalışmaları yapılan seyir terasında son aşamaya gelindi. Çalışmalarla otopark kapasitesi artan, yeni yürüyüş yolları ve çevre düzenlemesi yapılan tesis, iç ve dış mekanıyla yeni bir görünüme kavuşuyor. Tesisin pandeminin seyrine ve kısıtlılık kararlarına bağlı olarak hizmete açılacağı ifade ediliyor.